Evet Zeynep Hanım, One More ürünleriyle nasıl tanıştınız? Bize bir anlatabilir misiniz?
Ben aile hekimliğinde çalışıyorum. Benim bir hastam vardı. O hastam yakın, bir daha yakın davrandığı için bana arada soruyordum. Boynunda ceviz büyüklüğüne yakın bir kitle olduğunu söylüyordu. İşte kolu ağrıyordu, ikizleri vardı. Çok yorulduğunu, işte sürekli ondan sıkıntı çektiğini söylüyordu. Çocuklarına izleme getirdiği zaman ya da doktor beye uğradığı zaman, yani sohbet ettiğimizde her defasında kendisine sorardım işte nasıl oldu, boynundaki kitlede işte kötü bir şey çıktı mı çıkmadı mı diye. O da her seferinde doktora gidiyordu. iki üç aya bir gidiyordu. Patoloji veriyordu. Patolojide ne iyi ne kötü hiçbir şey çıkmıyordu ama sürekli bir sıkıntı olduğunu söylüyorlardı. Sonra bir e, yakını mı bir akrabası mı tam e, hatırlamıyorum tavsiye etmiş bu ürünleri. Bu bantı yapıştırdıktan sonra diyor ki o kitle e, ağrılarım çok azaldı, kitlem küçüldü e, ve o kadar çok faydasını gördüm ki çocuklarıma da kullanıyorum bu bantları diye başladı ve bana bu şekilde tavsiye etti. Bu şekilde ürünlerle tanıştım ben.
Peki siz ne aldınız ondan?
Ben kendisinden e, e, dediğiniz peeling
Pele, Peynes.
P N S'i aldım, B on ikisini aldım, Omega üçü aldım, melatonini aldım, bir de Slim Style'sini aldım.
Evet. Tamam.
Ee, eşime kullandım. Daha doğrusu ben asıl bu amacım eşimin e, tansiyonu çok yüksek olduğu için, genç yaşta tansiyonu çok yüksek olduğu için tansiyon problemini çözmek için aslında ben bu ürünleri almak istedim. Onunla birlikte ben daha önce kilo problemi çektiğim için zayıflamak için de Slim Style'i e, tavsiye etti bana, onu almak istedim. E, eşime e, çalıştığı dönemlerde e, yapıştırdım ve gerçekten faydasını gördüm. on beşe dokuz, on beşe ona düşmeyen tansiyonu on ikiye sekiz, on üçe sekizlere düşmeye başladı ve faydasını gördüm.
Sonra diğer ürünleri de denemeye başladınız.
Sonra diye evet.
Peki Slim Style'den siz sonuç aldınız mı?
E, evet. Yani iştahım gerçekten e, daha az yemek yiyorum, seçici davranıyorum. Çabuk da tokluk hissi hissediyorum. Devam ediyorum kullanmaya.
Çok teşekkür ederiz.
Melatonini de çocuklarıma kullanıyorum. Gece çok daha böyle deliksiz uyuyorlar, hiç uyanmıyorlar.
Harikasınız. Teşekkür ederiz bu bilgileri bize paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.